Yeni karaktere bakalım. Vampire Healer. Oğlum heal'i de mi var lan bunun? Oğlum ne ara attınız amına koyayım?
From Viper and
Dur şu Twitter videosundan bakalım. Abi ben yeni char'ın skill'lerini pek anlamadım. Ama galiba böyle bir kör etme skill'i var. Bir de böyle bir can çekiyor, man çekiyor galiba.
Enemies? This won't take long. Give me your heart. Are those our enemies? This won't take long. Give me your heart.
Bak ondan ne aldı mesela? Give me your heart diyor. Kalbini bana ver diyor.
Give me your heart.
Tamam. Aldığında ne boka yaradı yani o? Bir daha bakıyorum.
Won't take long. Give me your heart.
Kalbini aldı. Burada bir flash'a kafasını döndü, vurdu.
They will cower.
Sonra bir şey oldu böyle. Combat Stim. Aa, Combat Stim aldı. Yani Combat Stim neydi? Şey oldu. Ulti barı doldu. Aa, ekstradan mı doldu? Dur bakayım.
This won't take long.
Combat Stim şey.
Give me your heart.
Hayır, ulti barı adam öldürdüğü için doluyor ya. Combat Stim şey, silahın accuracy'ni yükseltiyor. Daha hızlı ateş ediyor. Fire rate'ini yükseltiyor. Ondan da aldı amına koyayım. Healing overheal. Heal'landı bak. Hala heal'lanıyor. Overheal'da şu anda. Bak bu işte göremeyeceksiniz diyor. Şey, kör etti adamı. Şimdi buraya gelen mi kör oluyor yoksa
All dead, and I'm still hungry.
bunun üzerine çıkan ne abi? Aklımda deli sorular. Daha ultisini bile atmadı. Ultisi ne? Acaba skill mi çalıyor o? Breach'in flash skill'ini mi attı oraya? Bak skill çaldı mesela. Direkt burada mı patlattı Breach'in flash'ını? Çüş.
Haydi bakayım. Alo alo.
Vay be. Alo.
Ha.
Abi.
Müzisyen astrolist mi oldu? Yok mu piyasada? Nedir abi durum?
Abi o öyle, onun götü kalktığı için en son geliyor böyle.
Köpek. Hemen işte şımarmış.
Öyle öyle.
Pis astrolist.
Şımardı o ya.
<laughs>
<coughs> Ne haber abi?
Abi vallahi ya.
<coughs>
Koşturmaca, yayın, yayın, yayın. İşte senle aynı yani. Bu Covid geldi.
Değil mi?
Yayın Acayip bir hale dönüştü.
<laughs>
Herkes 100 saat, 130 saat yayın yapar oldu kafayı yememek için. Biz de aynı durumdayız.
Benim bu ay 160 saat ya.
Maşallah 140'ta bende var. İyi yani kafayı yemiyoruz bu sayede. O yüzden keyfim yerinde şimdi.
Evet. Evet, ben bir sabahları kafayı yiyorum böyle, çok sıkılıyorum ya.
Ha evet. Ben de Netflix'e sardım ya işte bir şeyler izleyeyim edeyim diye. Bir şekilde bitecek abi.
Dizimizi diyorsun.
Ulan yemin ediyorum şey bağ bahçeyi çime çıkmayı özledim ya. Toprağa böyle hakikaten secde edeceğim. Bir şöyle bir parka gitsem o noktaya geldim artık.
Selamun aleyküm abi.
Aleykümselam.